Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim böyle. Şimdi bugün kemik haşlayacağım inşallah. Düdüklüye koymayacağım. Düdüklüde tabii ki daha çabuk pişiyor. Ama normal tencerede pişirirsek daha lezzetli oluyor. Onun için ben bu sefer böyle tencerede pişireceğim. Normal tencerede. Küçük tüpün üzerinde balkonda içerisi kokmasın diye. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Suyunu ekliyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum ve pişmesine bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra böyle köpüğünü alırsak daha iyi olur. Şöyle üstündeki köpüğü aldım. Çok fazla köpük çıkmadı. Ama yine de olan köpüğü almak lazım şöyle. Pişmek üzere. Biliyorsunuz tuz koymamıştım. Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle tuzuyla birkaç dakika kaynasın. Altını kapatacağım. Şimdi tuzumuzu koyduktan sonra 15 dakika daha kaynattım. Etimiz kemiğinden ayrılmış. Şu an pişmiş. Ve gerçekten buram buram kokuyor maşallah. Altını kapatıyorum ve 15-20 dakika dinlenmesine bırakacağım. Dinlensin biraz. Kemiklerimizi dinlendirdik. Alıyorum ve tepsiye koyacağım. Etini ayıklamak için. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Kemik suyumuzu süzgeçle süzüyorum böyle. İçinde kemik çıkabilir. O yüzden süzmek gerekiyor. Şimdi biz bundan tirit yapacağız. Senede bir defa olsa bile bunları değerlendireceğiz. Kemik suyunu buraya süzdüm. Kemiklerimizin etlerini ayıklıyoruz ve suyun içine atıyoruz. Böyle bu şekilde. Yalnız kemiklere dikkat edelim. Kemik gelmesin. Şöyle.
Etini ayıkladıktan sonra şöyle kaşığın üzerine vuracağım. Bunları çıkartacağım. Oğluma yedireceğim. Bunlar çok faydalıdır. Bu kemiği güçlendiriyor. Şimdi ayıkladığımız etlerimizi suyun içine atıyorum. Şimdi burada 4 diş sarımsağım var. Üzerine ekliyorum rendelenmiş. Burada da bir limon suyu. Bunu da ekliyorum. Ama sayın takipçilerim, ben buna yalancı tirit diyorum. Neden? Çünkü paça kelleden aslında tirit yapılıyor. O gerçekten daha çok çok lezzetli oluyor. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu ocağa alacağım. Orada biraz kaynatacağım. Şimdi tiritimizi ocağa koyduk. Limonunu koyduk. Bol sarımsağını koyduk. Böyle şimdi bu kaynıyor. Biraz kaynayacak. Şöyle 10 dakika kadar kaynayacak. Tiritimiz kaynamaya devam ediyor. Şimdi sayın takipçilerim, tiritimiz bu kadar yeter. Ocakta biraz kaynattık. Şimdi altını kapatıyorum ve sunuma geçeceğim. Şimdi tiritimiz hazır. Böyle. Dediğim gibi senede bir kere de olsa, ama sayın takipçilerim bu kışın olsaydı mutlaka bunu kışın tüketin. Antibiyotik gibidir gerçekten. İleride inşallah kelle paçadan inşallah da yaparız yine. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, birazcık yarım çay kaşığı da karabiber de koydum. O isteğe bağlı. Orayı kameram çekmemiş. Şimdi burada tandır ekmeğim var böyle. Bunu tiridimin içine, derler ya, tiridine tiridine bandım. Böyle benim rahmetli babam bunu gerçekten çok severdi. Antibiyotik gibi yapıp tüketelim mutlaka. Bu şekilde bunu kendi yaptığım pul biberinden bolca böyle dökelim ve afiyetle yiyelim inşallah. Sizler için şöyle bir tadına bakayım. Gerçekten buram buram kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Kemiklerinizi değerlendirin. Kimisi ben gördüm çöpe atıyorlar ama sakın atmayalım. Çok faydalıdır ve israf haramdır diyorum. Mutlaka bunu özellikle kışın bu yemeği yapıp mutlaka tüketelim. Çok faydalı, antibiyotik gibidir. Tiridimiz hazır. Bana abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve çok değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ve Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir de yeni kanalıma abone olup da destek olursanız çok memnun edersiniz beni. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.